Merhaba, hepiniz videoma hoş geldiniz. Olmadı abi bu. Olmadı, olmadı, olmadı. Merhaba, bir yıl... Bir yine olmadı abi ya. Selamun aleyküm. Bir yılımızı kutluyoruz bugün. Bu da olmadı gibi. Hepinize merhaba. Bugün bir yılımızı kutluyoruz ve an itibariyle bir yıl önce bu vakitte 16 Ekim'de kanalımızın ilk videosunu çekmiştim. Yani şu anda bakıyorum eski videolarımıza. Yani ilk videomuzu karşınıza şu anda.
Herkese merhaba, ben Mümin ve bugün Oyun Delisi'nin ilk videosuna hepiniz.
Şu anda yani 142 abone elde ettik bir yıl içerisinde ve 13.650 vesaire civarları bir izlenme de aldık. Yani kötü mü iyi mi bunu belirleyemem çünkü hobi olarak yaptığım için ve siz de sevdiğiniz için yani 142 kişi sevmiş, 13.000 vesaire kişi de izlemiş. Yani nasıl bir yorumla yapabilirim burada? Yani kanalın amacını vesaire de anlatayım. Kanalın amacı yani bir oyun oynuyorsunuz ya ve onu mesela bir iki hafta oynuyorsunuz, bitiyor, bitiyor, bitiyor. Ve sonra oyunu unutuyorsunuz. Hatırlıyorsunuzdur herhalde birkaç kısımlarında. Full hatırlamıyorsunuz. İşte ben full hatırlamak için videolar çekiyorum. Mesela Battlefield 3 mi ne çekmiştim? 1 mi çekmiştik ne? Bad Company. Mesela onu şu anda diyeyim ki canım istedi izlemek. Girerim abi kanaldan açarım ama cringe olur biraz. Çünkü kendimi izlemek baya cringe. Yani bende öyle bir şey var mı? <laughs> Sizde var mı bilmiyorum. Kendi sesimi duyduğum zaman çok cringe geliyor. Umarım herkeste vardır. Ne diyorum lan ben? Yine bir boş yaptım. Neyse. Kanalın amacı söyledim yani oyunun hatırlamak için vesaire. O yüzden çekiyorum. Yanı sıra siz de yani bu bilgisayar vesaire bilgisayar işlerine sahip değilseniz izleyebilirsiniz tabii ki. Yani sararsa, keyfiniz varsa izlerseniz, yani kimseye burada teşvik etmiyorum izle, izle benim kanalımı, abone ol vesaire. Yani şans işi, yani seviyorsanız izlersiniz, sevmiyorsanız da abonelikten çıkarsanız vesaire ya da abone olmadan izlerseniz bunu ben karışamam. Peki bu bir içerisinde neler yaptık? İlk, şöyle bir güzel bir özet geçelim. İlk öncelikle FIFA videolarımıza başladık. Güzel goller attık vesaire.
Away players find it hard in the
Attık vesaire. Yani güzel maçlarımız oldu. Sessiz video açmadan bir şekilde o sıralar utanıyordum. Öyle bir videolarımız oldu. Sonra CSGO vesaire çekmeye başladım. Ve
Kaç kaç lan, kaçsana lan. 3 kişi nasıl alıyor sizi ya? Gel. Gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Seni duymuyorum mu sanıyorsun? Gördüm. 5 kişi aldım, çok güzel.
Başladım ve ardından da seri oyunları gelmeye başladı. İnternet Cafe Simulator, TF, FIFA 18, 19, Need for Speed, Assassin, Call of Duty vesaire vesaire seri oyunları gelmeye başladı ve şu anda yakın zamanda Far Cry'da başlamıştık ve sistem sıkıntılarından dolayı devam edememiştim ve yine devam edeceğiz bu oyunlara, daha güzel oyunlara devam edeceğiz. Mesela GTA 5 yarım kalmıştı, onu devam ettiririz büyük ihtimal. Ve şu anda yani konumuz ne çok kötü ne de çok iyi. Orta bir şekilde yani normal, daha başlarındayız. Yani belli bir amacı var mı yok mu? Ne bileyim, ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Öyle hayatını su akar yolunu bulur şeklinde yaşıyoruz. Yani bakalım ne olacak, bir gelişme olacak mı vesaire vesaire, patlayacak mıyız patlamayacak mıyız? Bunu nasipte varsa olur zaten, yoksa da can sağ olsun. Yani bari şu kameradaki çıktım var ya, öyle 20-30 yaşlarımda diyeceğim vay be ben nasıl videolar çekiyormuşum, ne kadar gençmişim <laughs> vesaire vesaire diyeceğim herhalde. Neyse, daha fazla lafı uzatmayayım. Şöyle kısa bir intro şeklinde veda edeyim sizlerle birlikte. Yakın zamanda tekrar videolarımıza devam edeceğiz. Yani şu ara bir sıkıntılar yaşıyorum ama her şey çözülecek. Neyse, şimdilik kendinize bakın. Hadi introya.